Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'nun Shibarium'u heyecan verici cüzdan bağlantı özelliğiyle güçlendiriliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Ayrıca Bone token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak kredi veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli Shiba veya Bone token alabilirsiniz. Shibarium blockchain ağı, Wallet Connect'i entegre ederek kullanıcı arayüzünü geliştirdi. Shiba Inu meme parası projesinin ikinci katman çözümü Shibarium için Wallet Connect entegrasyonu resmi olarak kullanıma sunuldu. Merkezi olmayan uygulamaları uçtan uca şifreleme kullanarak mobil cüzdanlara bağlamaya yönelik bir protokol olan Wallet Connect, kullanıcıların cüzdanlarının güvenliğinden ödün vermeden herhangi bir dApp ile etkileşime girmesine olanak tanır. Bu gelişme, merkezi olmayan finans alanında hızla ilgi çeken Shibarium için çok önemli bir adıma işaret ediyor. Kolaylaştırılmış kullanıcı deneyimi. Cüzdan Connect'in Shibarium'ya entegrasyonu, kullanıcılara daha akıcı bir deneyim sunar. Kullanıcılar artık yalnızca bir QR kodunu tarayarak mobil cüzdanlarından işlemleri güvenli bir şekilde yetkilendirebilirler. Bu özellik, hassas güvenlik bilgilerinin manuel olarak girilmesi ihtiyacını ortadan kaldırarak kimlik avı saldırıları ve güvenlik ihlalleri riskini azaltır. Wallet Connect'in masaüstü ve mobil platformlar arasındaki birlikte çalışabilirliği, Shibarium ağına kullanıcı katılımını artırmaya hazırlanıyor. Shibarium'un genişleyen ekosistemi. Shibarium'un ekosistemi, Shibarium blockchain kaşifinin en son istatistiklerinin gösterdiği gibi güçlü bir faaliyet ve büyüme gösteriyor. Platform 115 milyondan fazla işlem gerçekleştirdi ve 1,3 milyondan fazla cüzdan adresini destekliyor. Günlük işlem hacminin günde 7,24 milyon işleme yükseldiği dikkat çekiyor. Shibarium'un yerel tokeni BONE şu anda 0,787 dolar fiyatla satılıyor ve bu da 196 milyon dolarlık piyasa değerine katkıda bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.